Güzel bir güneş ışığı geldi herhalde yine.
Şu anda geldi, daha kapkaranlıktı.
Evet, parlıyor. Sana bir on dakika veriyorum.
Bana mı?
Evet.
on dakikaysa yedi dakikada biter o. <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz. Bir tanelerim, sefalar getirdiniz. Biz hızla başladık. Ben başladım daha doğrusu. Nuran uzanmıştı birazcık. Uyuyabildin mi?
Yok.
<laughs> Nuran'a sürpriz yapayım dedim. Hemen suyu koydum.
Vallahi oldu, çok güzel oldu.
Suyu koydum, hemen pirinci yıkadım. Ne yapıyoruz ha? Önce söyleyelim. Çok belli olmuyor ama.
Evet.
Bugün yaprak sarması yapıyoruz. Taze yapraklar çıkmasına çok az kaldı. Yollarda giderken görüyorum, evlerde basmalar olur bizim burada damlarda. Bizim de vardı eskiden damda. Sonra kurudu o. Üçüncü kata zorla çıkıyor ya. Ama çıkmıştı yani. Ya yaz yaprakları çıkmadan hemen dedim yaprağımızı koydum. Hazırlığa başladım. İçini göstermedim. Nuran yatıyordu. İçini yine de güzelce bir açıklar mısın Nuran? Adana sarması.
<laughs> Bol salçalı, bol yağlı, bol limonlu, bol yeşillikli, bol baharatlı.
Bazen malzeme soran oluyor ya. Güzelce pirincimi yıkadım. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası, yarım demet maydanoz, yarım demet nane, tuzunu, biberini, karabiberini bolca attım. Kimyonun olmazsa olmazı. Yağını koydum, güzelce karıştırdım. Unuttuğum bir şey kaldı mı? Üç tane sarımsak çinttim.
Evet.
Üç tane sarımsak, üç tane soğan, bir baş sarımsak.
Aynen. Her şey bol şekilde.
İki tane de turunç sıktık içine. Limon sıkmadık. Bugün turunç sıktık. Turunç çok farklı lezzet katıyor. Bolca yağını da koydum, zeytinyağını. Sarmaya başladık. Nuran da birazcık önden yardım etti. Yanına ne yapıyoruz? Yayla çorbası koydum. Canım onu istedi. Nuran da dedi ki mercimek koysaydın herkes yer dedi.
Evet.
<laughs>
Çok mantıksız geldi ama bana.
Canım yayla çorbası istedi. Çok seviyorum ben onu.
Her şeyi kendi yiyecek herhalde.
Her şeyi kendim yiyeceğim diyorum. Sonra hiçbir şey yemiyorum.
Haydi hızla.
Hızla sarıyorum. Başka bir şey yapacağız mı Nuran? Yap salata falan.
Yok, salatasız olur mu?
Abba, bu salata olmazsa.
Tabii çorba içeceksin herhalde tek. Salatayı şey olarak ya marul yapacağız ya domates soğan.
Ana ondan yap. Taze soğanla çok güzel olur.
Yap derken
<laughs> Ben yaparım.
Sen hızlı yapıyorsun.
Ben hızlı yapıyorum. Gerçekten hızlı yapıyorum. Babaanne salatası yapacağız babaanne.
Bulaşık benden.
Ama bak onu canım istedi Nurhan. Ekmek bandırıp yemeği.
Evet, o güzel oluyor.
Pirincimi koydum, haşlandı. Şöyle kaşıkla ezdirttirdim süzgecin içinde hepsini.
Yani hızlı olsun ki çünkü pişme süresi var bunun ya.
Aynen bunu koyduk mu salatamızdı, çorbaydı, pişer o arada bu. Suyu da kaynattım ses yapmasın diye. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yemekler yapılıyor. Ne çeşit çeşit yemekler. Görenler, duyanlar, güzel kalpler, sizleri de bekliyoruz. Vallahi usanmadan, bıkmadan bekliyorum. Yüz bin olana kadar bekleyeceğim. <laughs> Daha da çok olabilir. Niye olmasın? Neden olmasın?
Şurayı yaptım bak ama e, daha şey kirecini silmedim.
Nurhancığım inşaatla uğraşmış.
Kireç değil de ne denir ona? Hızlı yapıştırıcı gibi dolgu şeklinde.
O şey, derz dolgu mu işte?
Ama o silemedim yani. Çünkü fayans hareket etmesin diye silmedim.
Biraz sonra sileriz. Yaprak da var ya, en tazeleri altta kalmış Nurhan.
Ha,
İnatla ayrılmıyor. İki kat yapacağım.
yap yap ben de iki kat yaptım.
Çok ince olanları var. Son yaprağımız ama çok az kaldı. Hepsini ıslayabilirmiştim.
Var mı orada da?
Az bir şey kaldı.
Aslında onu buzluğa atabiliriz ha.
Aslında şey, bir dolmayla falan yanında yapılabilir.
Bilmiyorum ki taze birden çıkarsa
Ama taze çıkarsa var ya, ona doyum olmaz ya.
o daha farklı oluyor.
Vallahi bu sarmayı yaparken taze yaprağı düşününce ağzım sulanıyor, bilmiyorum. Ona hiç doyamıyorum ben. Hani insanların doymadığı yemek var ya, ben taze yapraktan yapılan sarmaya doyamam. Bir tencereye hepsini ben yiyeyim isterim. Eskiden daha çok yerdim. <laughs>
Ne kadar kaldı?
Az kaldı. Do- şey, tencereyi yar ettik.
Evet yaptık.
Tencere şu an yarı. Üç sıra yaptım.
Çünkü saat altıya on vardı başladığımda. Hani altıda ocağa koyalım diyorum.
İnşallah. Ya tam gelecek zaten pirinciyle. El kararı, göz kararı. Böyle koyayım, orada doldu. Dama çıktım ben. Çitilleri ektim Nurhan.
Oh, iyi olmuş.
Yanan baklaları çektim vallahi. İki şeydeki baklamız yanmış. Soğuktan, soğuktan değil, soğuğu seviyormuş ama o gün yirmi dokuz dereceydi ya.
Yok o sıcaktan ya.
Çünkü bakla niye? Kış sebzesidir ya.
Elimi bir daha bulaştırmayayım diyor.
Oraya üç...
Yok değil mi?
Ha?
Bitiyor değil mi?
Bitiyor bitiyor.
Hani elimi bir daha yıkamayayım diyorum.
Yok yok. Ne kaldı ki? Üç tane patlıcan ektim. Kasanın birine. Çünkü pa- patlıcan da çok çabuk büyür ya. Üç tane ektim, acaba çok mu ektim? İki tane de salatalık ektim. Dur bakalım. Bir tane de biber ektim. Anam o kadarcık şeye yirmi lira istedi. Ya tanesi bir lira olsun bari. <laughs> Üç tanesi on lira. Zaten bundan sonra şey ekerim ya. Bol bol biber. Bize biber lazım. Biber. Geçen sene gördünüz turşu yapa yapa mahvolduk. Yem, yediklerimizi turşu yapsaydık Nurhan. Sal.
Bir tane getirmişsin herhalde. Turşu.
Bugün turşu getirdim. Yeni bir turşu getirdim. Salça getirdim bir de salçamız bitti diye.
O da son değil mi?
Son salçaymış. Nurhan son mu dedi ama umutla gittim. Ha, iki tane vardır dedim.
Üzüldüm. Çünkü bize lazım o kısırda şeyde.
Evet ya. Bundan sonra çok kullanmıyor.
Çiğ köftede.
Kısıra çiğ köfteye kullanak.
Aynen yemeklere kullanınca.
Çünkü domates zaten bol.
Doğru diyorsun. Niye ek- ekstradan koyalım ki değil mi?
Valla dört beş haftadır beş liradan alıyorum domatesi. Dün iki buçuğa bile vardı. Valla kadınlar alıyor da ben almadım. Evde var olduğu için yemekle dediler. Zaten evde var. Şimdi onu da alırım, ne yapayım? Salçayı da dama koydum, yağmur başladı. Geri aşağı indirdim. Yağmur az bir şey yağdı, geriye hava çok güzel oldu.
Şuradan ışık yansıması güzel yapıyor.
Bu saat çok güzel.
Doğru bir saat.
Kaçırmamak gerek bunu.
Bundan geç yaptığında biraz karanlık oluyor.
Hatta sen gelmeden önce biraz önce kapkaranlıktı. Gene çekemeyecek dedim.
Evet. O duvara yansıma yapıyor.
Hı. Hah.
Kendim yaparken sabırsız değilim de biri yaptığı zaman hemen bitsin istiyorum. Kendim yaparken şey yapmıyorum.
Bitti zaten. Tencereye yerleştireceğim. Şunlar yırtık mı?
Olsun olsun. Eğer iç varsa
İç var iki üç tane, ona yetsin diyor. Çorbanın da altını örttüm. İyice yumuşasın dedim.
bir de salata olmayacak mı diyordun?
Çorba bana yeter dedim. Berk zaten yoğurt da yiyor sarmayı.
Evet.
Az yap Nurhan. Gene sana dedim ya.
Ya bana niye diyorsun ya?
Ben her şeyi böyle derim genelde.
Evet. Kendi adına pek konuşmuyor.
Kendi adıma hiç konuşmam. Nurhan şunu yapacağın mı? Bu, Nurhan bunu yapacağın mı? O da der ya niye çoğul konuşuyor? <laughs>
Soğan güzel, domates güzel. Bir saniyede yaparsın zaten.
Aynen aynen. Salatalık kalmadı mı?
Yok ya. O bak güzel bir şey veriyordu. Aslında iki üç dal da şöyle şey yapacağım. Maruldan yapacağım. Yeşillik olması açısından.
Göbek duruyor.
Duruyor o bir şey olmadıysa.
Bunun bunlar
Hayır, bizim marullar dışarıda duruyor. Tehlikeli değil mi?
Yani onu dolaba götürseydim biraz önce gittiğimde.
Değil mi? Taze kalırdı.
Adana'da olmuyor dışarıda. Çok nemli ya buranın havası.
Ay, yakına geleyim.
Hadi bitti bakayım. Şunu.
Ben sardım. Bunu da sarmıştım. Seninki kalem gibi ama bak.
Yok kız, özenmedim ha. Hızlıca saracağım diye.
Vallahi güzel. Kalem gibi, kalem gibi vallahi. Ellerine sağlık.
Ay afiyeti şeker olsun inşallah. Hı, şunu önüme alayım mı? Elim devamlı önüme gelmesin.
Aynen.
Üç sıra önceden vardı bak.
Tenceremizin kulpu yok. Fatoş bunu yaptırmıyor.
Anam bir kere sordum da elli liradan başlıyor diyor. Ne yapacağım?
Niye?
Tencere kulpuna.
Kulpuna. Bir Hayır, şunu vidayla takacak.
O ne dedim?
O kadar.
Hani var mı bizim kulpumuz?
Hayır, kendi verecek de hani kolay bir şey.
İşte öyle diyor. Öyle deyince sinir oldum.
Bunu aslında biz damda çok kullanıyorduk.
Ya ben zaten önemsemiyorum. Bunu ateşte kullanıyorum. Yanıyor yanıyor.
Evet. Yeter herhalde ya. Az falan dedi ama Fatoş.
Ben onu yaptırırdım da şey için yaptırmadım. Gerçekten ateşte yanıyor. Bunu ateş için kullanıyorum. Ama unutup öbürünü de aldığım oluyor. Bunlar gerçek çelik ya, çabuk pişiriyor. Hani bazı...
İyi ya. İçiyle aynı yetti değil mi?
Vallahi sıfır, bire bir. Bire bir. Çok güzel oldu.
Şöyle yukarıdan bakalım.
Hı.
Oğlum da orada uyuyor mu?
Uykun mu geldi bebeğim?
Vallahi oraya yatacak.
Kuzum.
Nazar değdi görüntümüze.
Ya. Heh, tamam. Bulaşık. Şöyle koyduk. Önce domatesli su koydum altına, şey domates salçalı. Bak oradan çık.
Buna yağ yapacağım mı? Yine aynı soru.
Ya vallahi bol Nuran. Yapma.
Ama bir şey yapıyorsun.
Sen bana yeterdi.
Bu yaprağın ne kadar çekme şey olduğunu bilmiyorum ben.
Pirinci düşüneceğim. Pilavda nasıl bizim pirincimiz çok su çekiyor. Yeter.
Tamam.
Şimdi ocağa koyduk. Ocağa koyduk. Tabak da koyayım ona. Kaynadığı an yarım saat. Bak kaynadığı an kısıyoruz yarım saat.
Haydi.
Müthiş olur.
Kapatıyor musun kapağını?
Kapatıyoruz. Şöyle tabak alayım.
Evet. Aslında senin taşın varmış. Niye yapmıyorsun?
Taşım var ya, taşımı bir türlü getiremiyorum yukarıdan. Heh, şöyle pişmeye bırakıyoruz. Tuz atmıyorum.
Haydi bismillah.
Çünkü tuzlu yaprak.
Değil mi?
İçine tuz attım. Bismillah.
Haydi.
Burada da pirincim. Bunu yapayım. Ama bak nasıl çoğalmış Nurhan.
Şu tencereyi kaldırma. Fazla olmuş ha onun şey pirinci. Alacak mı?
Yok ya. Her gün yoğurt eklerik, çoğaltırık. <laughs> Seviyorum.
Çok koyu olmaz mı?
Yapayım mı Nurhan bunu? Biraz sonra yapayım.
Hadi yapalım.
Soğumaz mı?
Yo.
Isıtırız. Altını açayım.
Yap yap bence.
Dur altını açayım.
Evet.
Pirincimi kaynattım, kıstım. İyice dağıldı. Bakın dağıldı. Şey kullanmaya gerek yok. Şöyle biraz zeytinyağı.
Bunun üstüne de biraz koyalım.
He, üstüne koyacağım. Onun için şimdi sadece tereyağını ekleyeceğim. Bak kolay. Kolay şey bu. Neydi? Kolay yayla çorbası.
Yayla çorbası.
Gördünüz mü? Heh. Bunları önceden katıyoruz ki yoğurdumuz kesilmesin.
Kesilmez.
Şöyle kocaman bir kavanoz kopkoyu yoğurt.
Hiç kesilmez bizimki nedense.
Ko ağzıyla bir, bir litrelik çok az bak buraya kadar yoğurttu, şu kadar su koydum onu döküldü bak. Görüyor musun?
Belki
Bir kilo yoğurt. Ben öyle bir bardakla falan olmaz, ben yoğurt içmem <laughs> gerek. Hani yoğurt kullanmıyorum diye işte ben çorbada falan çok seviyorum. Bir de yoğurtlu yemeklerde. Daha var ha yoğurt. Onu da koyacağım tencerenin dibindekini. Yeni yoğurt çaldı Nurhan. Gördünüz mü? Gördünüz mü?
seninki kadar güzel oldu mu bilmiyorum ama.
Koyu koyu diyordunuz. Gördünüz mü? Pirinci. Ha, daha şu yoğurdu da ekleyeceğim.
Koyu, koyu değil mi?
Hayır hayır pirinç koyu diyordun ya.
Evet, koyu.
Yoğurdum çok ama benim.
Ha, o manada mı?
Evet evet yoğurdum çok. Ha daha burada da var.
Sulandır bence.
Onu biraz sulandıracağım ama. O sadeceydi ya.
Evet.
Şöyle dibinde kalanımızı da araya vermiyoruz. Çalkaladım iyice tencereyi. Heh. Tuzunu da zaten attım pirinç kaynarken. Özüne geçsin. Hani sonradan attın mı o pirinç sütlaç pirinci gibi olur tadı, şeker.
Değil mi?
Şekerli gibi olur.
Abi ben güzel bir nane bulayım sana. Bir saniye.
Sonra atarız, kaynasın biraz.
Sonra mı?
Hı, kaynasın şöyle, kaynayana kadar karıştıracağım.
Zaten burada da ışık problemi yaşıyorum şu anda.
Kaynayana kadar böyle karıştırıyorum. Bu arada zaten dolmam da kaynadı oldu. Sarmam.
Ben gideyim bir naneyi bulayım ama sana.
Aynen.
Ben yaptım değil mi?
Sen sürdürdün. Şöyle köyden gelmiş.
Şurada hiç ışık görmüyorum ya.
Nur, Nuran bu nanemizi bulmuş. Bu tam yeşil.
Evet.
Bak şöyle yapayım. Allah Allah.
Gördün mü?
Birazcık daha şöyle zeytinyağı koyayım. Kaynadığı an örteceğim artık. Hı.
O da parlatması. Birkaç damla daha. Beyaz yerlerde.
<laughs> Nasıl güzel oldu.
Ha, şunu görelim yani.
Evet evet, çok güzel oldu. Ha. Hı. Kaynadığı an bunu örteceğim artık. Yoğurdumu fazla şey yapmayacağım.
Çok pratik.
Pratik. Ya yoğurdunun tadının kalmasını istiyorum.
Hemen alan.
Çok kaynadı mı?
Hatta ben bunun içine nohut isterim.
Nuran, ay, niye atmıyor hep aynı şeye düş.
Çok güzel olmaz mı? İki üç tane atsana, keyif olsun.
Ne olur? Vallahi olsun.
Şeye benzer. Senin yapmak istediğin hayalinde ne var devamlı?
Neydi acaba?
Antep çorbası mı var?
Ay evet ya, Antep çorbasını yapmak istiyorum. Kolayını ama.
Şey değil, bu küçük küçük yapılan şeyden değil.
Aynen. Sadece onun şeyi var, sahtesi var ama çok lezzetli. Ha Nuran, hepsini koyayım, iki üç tane kaldı.
Harikasın. Bizim bitti mi nohutumuz?
Yok yok, öbür kaplarda var, bu az olan.
Nasıl üzülecektim biliyor musun?
Efendim. Çorbam da müthiş oldu. Aşırı kaynatıp yoğurdunun iyice tadının gitmesini istemiyorum ben.
Son anda biraz daha ısıtarız, bakarız.
Çünkü son anda açacağım ya altını.
Evet.
Haydi bunu kapatayım.
Ay çok güzel.
Ama nohut var ya, birden nefis bir görüntü.
Nohut olması benim için değer kattı bana.
Çok güzel olacak inşallah. Şu kaşıkla göstereyim bak. Bunu kuşbaşıyla yapıyorsun işte, o zaman Antep çorbasının sahtesi oluyor.
Çorba bana.
Pirincini yine böyle koyuyorsun.
Ya çok az bir etle yapabiliriz.
Vallahi ya, ay onu ben çok seviyorum onu.
Minicik minicik böyle yaparız. Kare kare minicik yaparsın.
Hı? Evet ya.
Dolmamız zaten kaynadı.
Heh, onu da.
Kaynıyor. Açsana bir.
Bu da artık alttan yağlı yağlı, bol yağlı.
Nasıl güzel. Şimdiden yağlı, değil mi?
Üstüne fazla koyma.
Hadi kapat.
Hadi.
Enerjisi gitmesin onun.
Hadi bismillah.
Onu kapattın, niye açtın geri?
Şöyle son an çek kapatıyorum. <laughs> Görüntüsüne bayıldım Nuran.
Çok güzel ama.
Yeşil, sen bu naneyi bize buldurmadın. Kara kara nanelerle yaptık.
Bir de bu dışarıda kalacak, tehlikeli, değil mi?
Dolaba koyalım artık, havalar ısınıyor.
Hadi kapatacağım.
Hadi.
Bulaşığı halledeyim ben.
Hadi. Bulaşığı bir göster istersen.
Bulaşığı ben hemen biraz ortalığı düzelteyim. Sen bir masayı sil.
Annem de bir hazırlanmış, annemi de.
Annem de hazırlanmadı.
<laughs>
Annem daha hazırlanacak.
Annem daha yemek kıyafetini giyecek değil mi?
Ee,
Yemek kıyafetini giyeceksin daha.
Evet, şu anda
yemek kıyafetin nasıl olacak?
Giyiyorsun ya her gün.
eşarbın, eteğin değişiyor ya.
Her gün giyiyorsun ya güzel el eteklerini falan.
Ha? <laughs>
Annemin bu yatak eteği incecik ya. Annem eteğini çıkartmıyor yatarken. <laughs> Üşüyorum diyor.
Evet.
<laughs> Evet anne güzel.
Etek güzel.
Ben diktim anneme. İki tane diktim ondan. iki tane var.
Ey Allah, Allah güzel.
Viskon. <laughs> Sana yazın daha çok dikeceğim. Makineye dama bir çıkarak bir sürü kumaşın var.
Yok.
Tabii. Dikeceğim.
Haydi.
Ses geldi yukarı gitti.
Ee, yukarı çıktı anne. Yemek yapıyorum dedim.
Ha, kapıya geldi miydi?
Geldi geldi ses.
Şuraları ben ha- biraz halledeyim hadi.
Hadi görüşürüz yemekte. <laughs>
Hayır, salatada canım.
Ya.
Hala bana mı yüklüyorsun salatayı?
Tamam yapacağım. Sen yıka bana yeter.
Ha, haydi.
Masayı hazır.
En önemli noktası.
Üstüne yağ yakıyoruz. Çok az bir salça koydum ama maşallah ne kızarttı ne kızarttı.
Aslında biz onu sal şeyi de yaparız sarımsaklı ama
Aslında bol sarımsaklı yaparım ama içine bugün çok fazla koydum. Belki üstüne yapmam diye. İçine çok koyduğum için hemen böyle yağını yaktım.
yeşil sarımsakların olsa bak döktüre döktüre geldi.
Şimdi döktürerek mi geldi?
Evet.
Yok kız.
Ben gördüm ama. Salataya da olacak.
<laughs> Ay bitiriyor.
Kolunu döküyorum.
<laughs>
Ya beni bir sinirlendiriyor ki. Biraz su olacak mı?
Salatayı hiç düşünmedim Nurhan.
Hepsini buraya döktün. Ben sana limon mu bulacağım sürekli?
<laughs>
Hem limon almıyor hem limon istiyor.
Şöyle bir damla da su.
Aynen. Şey nane.
Biraz nane atacağım ama Nurhan yeşil naneyi hemen koşturmuş içeri yer dar diye.
Ne yapayım ya, bulaşığı yıkadım.
Şöyle fazla atmayayım. Biz fazla seviyoruz da Berk'in ağzına geldi mi sonra içindekine bir şey demez de bu sonra olana.
Ortalığı biraz düzeltmeye çalıştım.
Heh, onun için az koydum.
Vay vay vay, çok iyi oldu ha.
Haydi. Zaten sarmamı kapatacağım bunu döküp. Tam yarım saattir ocakta.
Muhteşem buluşma. Ay nasıl bir ses çıktı değil mi?
Allah. Heh, çorbayı da koysam mı acaba geri?
Soğumuş mudur? Hadi vakit.
Artık kapatacağım. Buharını tam alsın. Bu da kısık ateşte soğumasın. Çok sıcak seviyoruz çorbayı.
Hadi salataya geçelim.
Hala ona gözüm onda benim. Allah'ım başka hiçbir şey görmüyorum.
Evet.
Ilısın yavaş yavaş.
Kararmaya başladı hava.
Bugün bayağı geciktik. Okunabilir de her an.
Evet.
Şöyle o kadar hızlı yapacağım ki. Bunu doğrayacağım değil mi Nurhan?
Evet.
Bugün çok değişik yapıyoruz.
Farklı bir sal- salata türü olacak.
Marolla göbek, sadece göbek. Küçük. Acelemden maydanozun hemen altına doğradım. Bir dakika salatası.
Ya bu arada da sarma dinlenmiş olsun.
Sarma dinlensin işte. Güzel şöyle.
Çorbayı unutmuyoruz. Altı açık.
Aman çok kaynar da onu Nurhan. Ateş gibi ateş. Daha soğumadı da işte. Ana bunu nasıl doğrayacaktım kız? Piyazlık mı normal çintme mi?
Piyazlık olur.
O zaman kolay işim.
Yani o şey gibi olan küçük küçük yapman için domatesi de o boyutta yapman lazım.
Değil mi?
Tabii ki. Buna bir salatalık olsa kaşık salata o farklı olur.
Kaşık. Kaşık salata o. <clears throat>
Onu sen dayanamazsın, yapamazsın.
Yapamam ben aceleciyim, hiç yapamam. Onu Nuran yapar. Sabır.
Ya bir ara ezme salata bile yapıyorduk. Bıçağın da çok keskin olduğu zaman çok süper bir şey oluyor.
<laughs> Bir dakika salatası. Bunu büyük mü doğrayacağım? Normal doğrayayım.
Orta.
Ben fazla büyük doğramayayım.
Orta. Aynen yiyecek kadar.
Ben turşuyla idare ederiz zaten. Turşu getir. Ama mantıklı.
Salatasız olmaz mı?
Salata da sarmaya yakışır şimdi. Salatasız duramayan insanlar vardır.
Ben bir.
Ayşe'cim de anında yapar.
Salata olmazsa olmaz ki. Yemeğin şeyi o, süsü. Ya salata olduğunda yemeği çok yemiyorsun.
Benim için çorba olsun. Şimdi çorbayı yemekten başka bir şey yiyemiyorum. Sonra da zaten gece sarmaya devam ederim.
Ortalığı nasıl düzelttim?
Tam Nuran burayı vallahi burası var ya hallaç pamuğu gibiydi. Cillop gibi etmiş.
Hepsini kaldırdım. Bir yerde bile bir şey kalmadı.
Ben birazcık yorumlara cevap falan yazdım o arada. Nuran burayı
Yıkadım, kaldırdım. Şu tencere de içeri gidecek. Yoğurt tenceresi.
yoğurt bitti, öbür yoğurt var. Bugün müydü çaldık yoğurdu, dün mü?
Dün. Tam zamanda değil mi?
Güzel oluyor ya, bitmeden olacak. Heh.
Vallahi çok farklı oldu. Değişik.
Marulumuza az demeyeyim. Tüm marulu kesmek istemedi Nuran. Göbek, domates, soğan, maydanoz.
Bir de buna bak, salatalık olduğu an şey olurdu.
Acayip bir bahar geldiğini anlıyorsun değil mi?
Evet.
Allah Allah. Azıcık şeyden gördün mü Nuran? Hı. Bunu da şöyle domateslerini üstüne getireyim.
Hı.
Götürüyorum.
Aynen. Şu kırmızıyı.
Bunlar da acıktı mı? Yediler bunlar.
Kırmızı. Ee, ben dama götürdüm tavuklarını. Şov yapıyorlar şov. Ha, az çıkarık bu zehir gibi.
Bu acı olan mı?
Tabii tabii. Bu koyu biber var ya, kop koyu yeşil.
Haydi. Bir tabak kattın herhalde.
Bir tabak kattım hızla katayım yanıyor. Çok az bugün çok geciktik. Sarma olunca mecbur yani ne yapacağım.
Biraz dinlense daha iyi olurdu değil mi?
Lap çeviriyorlar ya bunu. Ama biz onun hepsini yemiyoruz ki çevirelim. Ya onlarınki şov ya.
Aynen yani biraz daha dinlense döner zaten.
Beğeni almak, şey almak. E bunu biz yarına da yiyeceğiz. Niye araya verelim şimdi hepsini çıkaralım? Ya buna da çok kattım annem.
Haydi.
Ha çorba.
Çorbamızı alıp geliyor musun?
Aynen çorbamızı katalım Nurhan. Ben biraz soğuması gerekiyor. Hı. Bugün çok geciktik Nurhan.
Aman çorba da var. Çorba, çorba, çorba. Babacığım çorba sever.
<laughs> Bak annem bile Fatoş'um çorbayı severdi. Ha. No, kendime nohutsuz, Nurhan'a nohutlu.
Ezan okunmadı herhalde.
Bana çok az lütfen.
Okunmadı herhalde ezan.
Fato çok aşırı koyma tamam.
Anca yeter bana o.
Niye o kadar? Çok fazla olur canım. O şişiriyor. Hemen de arkasından çay içemiyorsun öyle olduğunda.
Evet ya, çorbadan sonra var ya çok zorlanıyorum çay içmekte.
Mümkün değil. Bana yeter o. Tamam.
Gerçek mi?
Evet. Yeter.
Hı. Allah öyle bir kokusu var. Yayıldı yayıldı ah. Şöyle koyayım da. Yanımıza koyayım bunu ben. Ha, belki katmadık Nurhan.
Çorba mı?
Evet. Bir tabak getireyim onu hemen.
Haydi.
Ezanı bekleyeyim mi?
Yo yiyebilirsin sen. Zaten okunmak üzere.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bugün çok beklemeyeceğiz.
Tamam okundu bugün tam gıtık hiç beklemedik, hiç soğumadık. Hadi Allah kabul etsin cümle ümmetimiz.
Okundu mu?
Evet.
Okundu anne okundu bugün.
Hadi suyunu iç canım.
Allah, şefaat senden ya Resulallah. Medet.
Allah'ımıza bir şey. Oh iyice ısıtmamışım Nurhan iyi ki.
Afiyet olsun.
Hmm. Tam vaktinde. Hiç soğumaz.
Annem bir elin illaki getirir bir çekeceğim zaman. Haydi böyle bitiriyorum o zaman ben.
Ay ağzım yandı. On kaşık arka arkaya aldım.